Bakara 216'da diyor değil mi? Sizin hayır gördüğünüzde şer, şer gördüğünüzde hayır vardır. İyi de ya Rab nasıl bileceğim ben bütün olayları bilebilir miyim? Bilemem. Ayet devamında diyor ki siz bilmezsiniz, Allah bilir. Ben bütün olayları bilebilir miyim? Ama bir şey bilirim. Neyi? Allah'ı Allah. Allah'ı bildikten, o marifetullah ufkuna daldıktan, ona kamil manada iman ettikten sonra başına gelen endişe verici olayları bilmene gerek yoktur. Devam edip bitiriyorum. Bu muazzam pencereye ne diyorsun? Senin tesadüfün buna karışabilir mi diyor. Ne delil okuduk? Yardım. Bütün kainatın yardımlaşmasında aslında Allah'ın bize yardım ettiğini gördük, merhametini gördük, sonsuz rahmetini gördük. Kainatta yaratılmışların içinde insana en çok yardım eden kimdir? Alemlere rahmet olarak gelmiş Efendimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına bakan birisi kainatta başka bir yardımcı delil asla aramaz. Çünkü o bizim sonsuzumuza, hidayetimize vesile olan en büyük yardımcıdır. Şu felekler bile onun yüzü suyu hürmetine yaratılmıştır. Levleka levlek lemen halaktu leflak diyor değil mi? Felekleri bile sen olmasan yaratmazdım Habibim diyor. Kainatta az önce güneşleri, bulutları, yıldızları inceledik. Hepsini unutun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın varlığını bir nebze anlayabilen için, onun bizim sonsuz hayatımıza ne kadar ciddi yardımcı olduğunu bir nebze anlayabilen için başka bir yardımlaşma deliline ihtiyaç yoktur.